Doğru demiş. Canlar yapıştırın like'lar, abonelikleri. Enes Batur çatır çutur onu yetim katır kutur diyor Gökalp. Baldibek Enes Batur'dan daha iyi demiş Can Oker. Korkuluk artık sabit yok sana <laughs> diyor. Oğlum korkuluk. Korkuluk burada değil, Instagram'da sabit diyor. Çınar'ınkına girdim. Çınar'ın YouTube kanalında sabitlemiş adam ilk.
Yo baba, ben sabitlemeyi bilmiyorum ki.
Enes Batur artık yok. Video çekse bile eskisi kadar izlenmez.
Baba ben sabitlemeyi bilmiyorum ki.
Abi Supra ve yanla lütfen demiş Hatice.
Alın yanıyorum.
Abi benim kanala abone olur musun? Harun, videomun birine yarın yorum yap, abone olayım. Abi Çınar'ın kanalının adı ne? Çınar kanalının adını söyle de şunu sabitleyeyim.
It Cinar Games 1903. Ama karşınıza Cinar Edis diye birisi çıkacak, ona basın.
O sırada Yücel abi Extra Game yayın açmış diyor. Barola fan. Burada kim Barola fan? Abi fakirin yüzü gülmez. Sürdüğüm arabaya bak demiş Elif Naz. Aynen kanka ya.
Anam, siz buna fakir arabası diyorsunuz da drift'e bak, drift'e. <laughs> Küçük araba drift atıyor. D100'müş oğlum, bu ne lan? <laughs> D100. Bu dünyanın en güçsüz arabası.
Oğlum düzgün bir araba süreceğiz sana diye.
Güzel araba yok ki bizde. Hepsi direksiyon böyle dönüyor. Çok sinir oluyor. Aha da buldum.
Ekstra herhangi bir yayında tabi Yücel abinin baktın bize aşkın maskın diyen var. Ne yapacağız diyor Roxy. Çınar yanına diyor Hatice. Beyaz Slime abi bir sonraki Minecraft yayın ne zaman? Kanka bakarız ya talebe göre.
Baba şimdi jiple offroad'a girdik.
Ya bak benim 6x6 aldım.
Ölmek en iyi kurtulma seçeneği. Spam atıyorum, banlamayın diyor. Yaz abi ben Mazda Area R7 ile diyor. Beyaz Slime NPC korkuluk.
Arkadaşlar 6x6 aldım bak baba. Hadi bakalım o.
Ya kaybedersem kendimi, korkacak bir şey yok ki. Bence de demiş Roxy. Hayır değilim. Abi beni seviyor mu Hatice Pınar? Seviyoruz kanka, hem de çok.
Araba taşların üzerinden geçemiyor. Ben bunu anlamıyorum. Kocaman araba 6x6 daha geçemiyor. Saçmalığa bak, şunu şu taşları ezip geçmesi gerek.
Beyaz Slime şaka demiş. 450 gördüm diyor ya Yusuf Semli abi ben geldim. Hoş geldin Yusuf. Ya kaybedersen kendimi, korkacak bir şey yok ki. Can Joker 6x636 dedemin bey'i yolda kaldı. Bir NPC bunu yazabilir mi diyor. Yiyorsa yazsın diyor korkuluk. Abi ben geldim. Hoş geldin Yusuf. Öldüğümü bu şekilde öğrenebilirsiniz. Yücel abinin 8 yayınına gelememem.
Arkadaşlar şans çarkı geldi.
Hadi bakalım şans şarkımı çevirip yayını kapatacağız. Yeter bu kadar. Yoruldum, bu üçüncü yayın yani.
Hadi bismillah.
Yapıştırın like'lar, abonelikleri.
Hadi 1 milyon.
Bildirimleri açın, yarın yeni yayın var. Hadi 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 hadi. Ay!
Ah!
Araba öyleydi Eras altı. Ana.
Baba o bizde var ki. Var bizde o. Hadi kapatıyoruz.
Canlar sizleri seviyorum. Yarın görüşmek üzere. Abi boş ver diyor Eflin. Kendinize iyi bakın.